Herkese merhabalar sevgili dostlar. altı Temmuz Pazar günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. dokuz koşulu program, onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. İzmir'de şimdi e, toplamda on koşulu bir programı sizlere sunacağız. iki adet altılı var gördüğünüz gibi. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yapmak istedim. Tabii ki bunlar da mecburi olarak söylememiz gereken detaylar. Evet, şimdi geçelim tahminlere. beşe çeyrek kala ilk yarış koşulacak. Meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metrede kum piste çıkmaktalar. on bir adet safkan start alıyor. Favori gördüğümüz isimse bu yarışta bir ikincilik bir dördüncülükle gelen Salih Çelik idaresindeki Batuga iki numaralı safkan olmuştur. Hemen ardından bir numara Balaşir ve üç numara Rakturak'ı da ilave edip üç atlı bir küçük kupon tavsiyesi gelir burada diyorum. E, ilave olarak da geniş kupon için Bekir Mert Mırık'la Felektay altı numara son derece uygun bir tercih olur. Toplamda dört ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Burada sıralamamız iki, bir, üç, altı şeklinde oluşmuştur. Sıralamada önemlidir. Belki daha az ya daha fazla bakarsınız edersiniz tercihinize göre bir plan yapacaksanız burada dört ata kadar çıkabilirsiniz. İkinci koşu beşi çeyrek geçe şart üç üç yukarı İngilizler bin üç yüz metrede çim piste çıkmaktalar. Bu yarışta izleyeceğimiz isimler şöyle. Toplamda on üç adet safkan start alıyor. Favori gördüğümüz isim bir numara Muğlalı Adnan olmuştur. Ali Mehdi Altın dersek safkan. E, çim pist performansı da iyi. Muğlalı Adnan'ın e, kumda da iyiydi. E, zaten şu an çim önemli. Fark eder mi? Fark etmez çünkü at iyi geliyor zaten hep. Duty Free temsilcisi, Win River Win temsilcisi, güvenilir bir at burada ilk tercihimiz oldu. Devamında sizlere önereceğim safkan Bekir Mert Mırık'la beş numara Nakama olacak. O da etkili olabilir. Bir ay evvel üçüncülüğü var. Yalnız bu grupta dikkat çeken bir isim var arkadaşlar. Derecelere baktığınızda en hızlı derecelerden birisine sahip olan e, iki tane safkan var. O iki safkan bir on altıları gören iki tane isim. Birisi iki numara Miralay'ım. Beklenen türde bir isim tabii ki yüksek handikapıyla. Ancak bir tanesi daha var ki altı numara Varda Vela. Tugay Alıcı ile birlikte izleyeceğimiz safkan sadece kırk üç handikap puanına sahip. Bu yüzden gözden kaçabilir. Aman diyorum, bu dereceyle bu at burada gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Miralay'ım da e, elbette ki onu da iki numarayı da öneriyoruz. Yani toplamda oyun bir beş iki altı şeklinde dört safkanlı bir oyun olmuş oluyor. Sizlere tavsiyemiz bu yöndedir diyebilirim. Şimdi geçelim üçüncü koşuya. Saat altıya çeyrek kala şart beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüzde kuma çıkacaklar. Burada on bir adet safkan bulunuyor. Favori olarak nitelendirdiğimiz isim Mustafa Çiçek idaresindeki iki numara Köycü Bey olmuştur. yirmi iki gün evvel koşup kazanan bir Ali Mehdi Altın idaresindeki Çeşme Kalesi bir numaranın da bu yarışta etkili olacağını söyleyebiliriz. Yine bunları takiben yazılabilecek isimler mevcut. Onlardan da bence sadece bir tanesini yazsak yeter. E, o da burada birazcık daha tabii verdiği aranın etkisi vardır. Ama Muhammed Mir Bilgin'le dört dört Turbo King kalitesi itibariyle yazılmayı hak ediyor burada. Bir şans net bir şekilde verilmeli.
iki bir dört arkadaşlar, üç atlı oyun önerim var. Geniş kupon önermiyorum burada. üç at gayet yeterli olacaktır. Ee, yani diğer ilimizdeki tahminlere de tabii ki bakarsınız edersiniz. Onları da göz önünde bulunduruyorum. Burada e, geniş kupon için burada fazladan at yazmaya gerek yok arkadaşlar. üç at da bırakılabilir. Dördüncü koşuya geldim. Saat altı buçukta meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan var. Şahkaran ve Mavi Düş ekürü, Efruz Kızı ile de e, Desti, Distile ekürü olarak koşmaktalar. Evet, favorimi hemen sizlere belirteyim arkadaşlar. Bu yarışta favori gördüğüm isim bir numara Külünç Ağası'dır. Cemal Altun idaresindeki safkan on bir gün evvel çıktığı kumda da ikinci olarak kumda da iyi bir yarış koşabileceğini gösterdi. Bir ay evvel çıktığı ilk yarışındaki kumda ikinci olan Muhammed Mirbilgin'de Yağız Ateş beş numara yine tercihlerimi ekliyorum. Mustafa Çiçek'te şaibesiz dört numaralı Safkan ve yedi numara Emine Kaya'yı da yine tercihlerime ekledim arkadaşlar bu yarışta. Emine Kaya da son yarış ikinci oldu çimde ki kumda da zaten ikinciliği olan bir at. Burada onda etkili olması kaçınılmaz gözüküyor. Emine Kaya'nın burada bir gizli ekürü durumundaki safkanlar da var tabii. Efruz Kızı ve Distile. Onlardan burada Efruz Kızı yetmiş üç gün arasına rağmen etkili olabilir. Distile de on beş gün evvel çimde dördüncü oldu. Kumda da etkili olabilir. O yüzden ben bu ekürüyü de yazmakta fayda olduğu kanaatindeyim geniş kupon için. Yani bir, dört, beş küçük kupon, yedi ve dokuz ilavesi geniş kupon olarak gördük diyebiliriz. Beşinci koşuya geldim. Saat yedide on altı handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüzde çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz şöyle göstereyim on dört adet safkan bulunuyor. Ya tabi burada favori göstereceğimiz isim birazcık e, yani net bir favori değil tabi ama ufak bir farklı favori diyelim. Form durumunu göz önünde bulunduruyorum. Son çimini kazandı. Ee, burada bir aylık arasıyla da geliyor. Blue yedi numaralı safkan bizim favorimizdir. Miss Mira Sertel'le ekür olarak da koşuyor bu safkan. üç numara Nazgar e, burada bir diğer ilavedir. Apranti Murat Keçici ile birlikte o da son çimini kazanan bir at yine Nazgar. üç numarayı tavsiyelerimi aldım. Mesafenin kısa olmasıyla birlikte dereceler de önem arz edebilir. Bilhassa bir sıfır dokuz gören iki numara Uygar Bey tercihlere eklenebilir. Son dönemde etkisiz kalsa da bu mesafede bir sürpriz yapabilir. İhtimal dahilinde düşünmekte fayda var bu ismi. Ve kalan atlardan geniş kupon için yirmi iki gün evvel ikincilik elde etmiş bir safkan on bir numara Pehlivan Kızımı da bir ihtimal olarak ekleyebilirsiniz bu plana. Geçelim altıncı koşuya. Saat yedi buçukta şart dört mücadelede üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüzde çim pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Bu yarışta izleyeceğimiz on dört adet safkan var ama bu gözünüzü hiç korkutmasın. Çünkü burada benim çok güvendiğim bir banko tek olarak gördüğüm isim bulunuyor. Yani elbette ki farklı bir görüşünüz olabilir ama Burada derecesi de son derece yanıltıcı bu atın. bir elli beş sıfır altı derece görüyorsunuz. yirmi dört gün evvel çim pistte kazandı. Muhammed Mirbilgin biniyor. Gülerce Ekürisi safkanı Kapar Kaçar altı numara. Burada benim bankotekim olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi derecesi çok yanıltıcı. Yani bir elli beş gerçek bir derece değil zaten, takdir edersiniz ki. E, burada altı numara Kapar Kaçar bu formdayken şu anda e, kazanacaktır diye düşünüyorum. Zaten Ekürü yirmi dört gün evvel kazanmış bir atı buraya da koşuyorsa güveniyordur. Yoksa e, koşmazlardı bu yarışa. Mesela beklerlerdi, başka yarışa koşarlardı. E, at formda demek ki şu anda net bir şekilde altı numarayı bir bankotek olarak görebiliriz. altıncı koşu altı numara bankotek. yedinci koşuya geldim. Saat sekizde yirmi bir handikap dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çime çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on bir adet safkan var. sekiz gün evvel koştu kazandı. Burada Murat Keçici ile birlikte aprantisiyle dört numara Yemen Rüzgarı'nı tavsiye ediyorum ki sekiz gün evvel Yemen Rüzgarı'nı ben bankotek olarak vermiş olabilirim. Burada da sizlere Yemen Rüzgarı'nı alternatif tek olarak vereceğim. Neden alternatif? Rakip gördüğüm isimler şöyle. E, bilhassa altı numara Sufle'den bir ihtimal görüyorum. Bir de e, son yarışında et, yine etkili olmuştu bir numara Çakıl. Yani bu iki attan bir tereddütüm var. Yoksa Yemen Rüzgarı yine tek olabilir. Artık son kanaati size bırakıyorum. Burada isteyen alternatif tek olarak değerlendirsin. İsteyen tek geçmesin. Size kalmış arkadaşlar. sekizinci koşuya geldim. Saat sekiz buçukta şart beş mücadelede izleyeceğiz. Safkanları iki yaşlı İngilizler bin iki yüzde çime çıkıyorlar. Buranın favorisi Dejame, e, Dehame ya da nasıl söyleniyorsa üç numaralı Safkan'dır. Mustafa Çiçek dersi izleyeceğiz. on gün evvel üçüncü oldu. iki tane de kazandığı yarışı var. bir on bir seksen altı derecesiyle birlikte grup içerisinde geçilmesi çok zor gözüküyor. Ama tabii ki e, burada Queen Ayla ne yapacak mesela, o önemli bir e, durum. Lion Tomo yine iyi koşabilir. İhtimal dahilinde bir şans daha tanınması gerekebilir. O yüzden burada da özellikle bir tek olsun diye bir zorlama durumu istemiyorum ben. E, onun için burada üç beş bir kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de e, iki numara Secret Flight çıkacağı ilk çimde belki bir sürpriz yapar. Ona da bu şansı tanıyabilirsiniz. dokuzuncu koşu saat dokuzda meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz on iki adet safkan bulunuyor. Favori gördüğüm isim iki yarıştır üçüncü olan Mustafa Çiçek'le birlikte Kestenoğlu üç numaradır. Onu burada önerime aldım. iki tane üçüncülüğü var. Mustafa Çiçek biniyor. Gayet iyi durumda bir safkan. E, devamında son yarış etkisiz kalsa da Ali Can İnci ile Alateş yedi numaralı safkanı tavsiye etmekteyim sizlere. O da buraya yani net bir formda gelmiyor belki ama e, bu düzeydeki yarışlarda bu tarz durumlar e, normal karşılanabilir. Zaten grupta fazla ihtimal dahilinde olan isim yok. O yüzden bu atı kesinlikle oyunda bulundurmakta fayda görüyorum arkadaşlar. E, peşine ikinci kez start alacak e, bir safkan Bekir Mert Mırık'la dokuz numara Esengür'ü tavsiye edeceğim. İlk startı altıncılık ama kırk dört günlük güzel bir arayla geliyor safkan. Gümbür gümbür bilgin temsilcisi bir isim. Şans vermekte fayda görüyorum. Bu atı yazıp üç ata çıkıyoruz. Dördüncü bir at tercihim yok. Toplam üç atta bırakabilirsiniz arkadaşlar burayı.
onuncu ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta şart üç dişi dört yukarı Araplar bin üç yüz çim pist yarışı olacak. Burada bir numara Nezengül, e, Murat Keçici ile birlikte aprantisiyle ilk tercihim olacaktır arkadaşlar. Ardından uzun araya rağmen Kadir Tokaçoğlu ile dört numara Hayalet Şehir'i önereceğim. on gün evvel ikinci olan Salih Çelik'le iki numara Özümcan yazılmalı. Bir de arkadaşlar burada yine yirmi dokuz günlük bir arası var. seksen dört handikap puandaki bir safkan beş numara Humay Kızım Muhammed Mir Bilgin'le birlikte oyuna ekleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde bu videonun sonuna geliyoruz. Ee, yani tek konusunda yedinci koşu Yemen Rüzgarı alternatif dedik. Onun dışında e, altıncı koşuda da e, zaten altı numara Kapar Kaçarı banko olarak e, gördük. İlk altılıda başka bir e, tek durumu zorlamadık. Biraz tabii programın gelişiyle de ilgili bir durum. E, böyle geçtik. İstanbul yayında izleyebilirsiniz. Abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.